Özellikle arkadaşlarımıza bu on bir ekibimiz var. Her ekibimiz dört kişi, kırk beş elli kişilik bir ekiple Kırşehir'in, Kırşehirli'nin sağlıklı, güvenilir gıdaya ulaşması için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ve talimatımız şu. Buradan hepimizin çocuğu, ailemiz ürün alıyor.
Gözünün yaşına bakmayın.
Kimsenin son kullanma tarihi geçmiş ürün, hijyen konusunda kimsenin gözünün yaşına bakmayın.
Özellikle Mustafa Bey,
Burada idare edeceğimiz, bu iki hususta idare edeceğimiz bir şey yok. Ben kendi evladıma son kullanma tarihi geçmiş ürün yedirmek istemiyorum. Kimsenin de evladının, kimsenin de parasını bu ürünlere vermesini de istemiyorum.
e, denetlemeniz ne, ne, ne durumda? Biraz da bu konuda anlatır mısınız, bilgi verir misiniz?
Tabii şimdi Kırşehir ilimizde geçtiğimiz yıl bizim özellikle üç bin altı yüz işletmede denetim yapmışız. Tabii bizim burada da özellikle yaklaşık olarak da iki bin yedi yüzün üzerinde bizim işletmemiz var. Satış yerleri, üretim yerleri, toplu tüketim yerleri, bunların tamamının denetimi bizde. Tabi burada bir kısmı işte seyyar satıcılar falan tabii ki o mevzuat gereği işte belediyede, ama sabit işletmelerin tamamının hijyen denetimi bizde. on bir ekibimizle birlikte ilçeler dahil on bir ekibimizle bizim gıda denetimlerimiz aralıksız devam ediyor. Son dönemde özellikle Sayın Bakanımızın talimatıyla sektör sektör işte bir hafta ya da on gün e, süt ve süt üreten işletmeler, işte daha sonrasında et ve et üreten işleyen işletmeler, daha sonrasında toplu tüketim yerleri. Şimdi en son geçtiğimiz hafta itibariyle bu özellikle bu kızartma yağlarının fast food dediğimiz işletmelerin yoğun olduğu yerlerdeki kızartma yağlarının denetimleri. Yani neredeyse ürün ürün, sektör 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 denetimlerimiz aralıksız bir şekilde devam ediyor. Özellikle arkadaşlarımıza bu on bir ekibimiz var. Her ekibimiz dört kişi, kırk beş elli kişilik bir ekiple Kırşehir'in, Kırşehirli'nin sağlıklı, güvenilir gıdaya ulaşması için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ve talimatımız şu. Buradan hepimizin çocuğu, ailemiz ürün alıyor.
Gözünün yaşına bakmayın.
Kimsenin son kullanma tarihi geçmiş ürün, hijyen konusunda Kimsenin gözünün yaşına bakmayın.
Özellikle Mustafa Bey,
Burada idare edeceğimiz, bu iki hususta idare edeceğimiz bir şey yok. Ben kendi evladıma son kullanma tarihi geçmiş ürün yedirmek istemiyorum. Kimsenin de evladının, kimsenin de parasını bu ürünlere vermesini de istemiyorum. Bunu hep beraber, arkadaşlarımızla beraber ortak kanaatimiz bu. Ama ne olur? Ya işte gittik bakkal Ahmet amcanın şu belgesi eksik. Bakkal Ahmet amca diyelim ki, Ahmet amca sen on gün içerisinde, bir hafta içerisinde bu belgeni al.
tamam da.
Biz makul bir süre verelim. Ya işte pencerede bilmem ne eksik, havalandırması eksik. Ya size on beş gün müsaade edelim, burayı, burada bir havalandırma olmamız lazım. Şurada bir dolabımız olması lazım. Bu eksikliklerin giderilmesi için makul süreler verelim. Bu makul süre içerisinde yapmazsa ondan sonra idari işlemlerimizi yapalım. Tabii cezalar da çok ağır olduğu için özellikle diyoruz bu süre vereceğimiz konularda vatandaşımıza direkt cezai işlem uygulamak yerine rehberlik yapalım. İşletmelerini daha üst noktaya çıkaralım.